Cumhurbaşkanı açıklama yapıp 2019-2020 eğitim öğretim yılının resmi olarak bittiğini açıkladı. Dolayısıyla artık bizim gündemimizde, hedefimizde, önümüzde sadece 2020-2021 eğitim ve öğretim yılımız var. 2020-2021 eğitim ve öğretim yılı artık bizim için hangi sınıfız? 7. sınıfız. Dolayısıyla artık bizim gündemimizde 7. sınıf var. Şimdiden 7. sınıfta neler varmış, neler yokmuş bir bakmakta fayda var arkadaşlar. Ama bu arada çok önemli problemler çıktı ortaya. Yani bitirdiler tamam eyvallah ama 6. sınıfta görmediğimiz konular var. Ne yapacağız? Burada nasıl problemler yaşayacağız? Onları şimdi değineceğim size. Bu arada hemen tekrar etmek istiyorum. Evet, bu kadar geç yaptığımız için de özür dileriz. Ancak yetişebildik stüdyomuza. Okullarımız kapandı arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlar için söylemek istiyorum. Okullarımız kapandı. Artık Cumhurbaşkanımız açıklama yaptı. Fatih Serbest de burada. Hoş geldiniz arkadaşlar. Zübeyde hoş geldin sen de evladım benim. Cumhurbaşkanımız Milli Eğitim Bakanlığımıza bağlı okulların eğitim ve öğretim yılı sona erdi dedi. Dolayısıyla son dakika gelişmesi olarak size bunu söylemek istiyoruz. Son dakika gelişmesi olarak eğitim öğretim yılımız kapandı ve yeni öğretim yılının da önümüzdeki Eylül ayında, yani biz 7. sınıfa geçtiğimiz zaman başlayacağını söyledi Cumhurbaşkanımız. Yani biz artık 2020-2021 eğitim yılına artık tabiiz. Dolayısıyla biz artık 7. sınıfız arkadaşlar. Şu anda hiç kimse artık ben 6. sınıfım demesin. Artık bitti. Artık 7. sınıfız arkadaşlar. Şimdi sizinle beraber ne yapacağız? Bu arada telafi eğitiminde olmayacağı ortaya çıktı. Neden diyeceksiniz? Normalde Milli Eğitim Bakanımız 1 Haziran'da okullar açılacak veya işte Haziran'ın sonuna kadar okullar telafi eğitimi yapacak demişti. Ondan sonra bazı kaynaklardan Ağustos'ta okullar açılacak, işte orada telafi eğitimi olacak denmişti. Bunların hepsi ne yazık ki bir anda boşa çıktı. Ülkemizdeki problemlerden, koronadan, bilmem neden, virüsten, lanet olasıca virüsten dolayı. Dolayısıyla biz artık 7. sınıfız arkadaşlar. Peki 19 Haziran'a kadar ne yapacaklar? EBA devam ediyor. Uzaktan eğitim devam ediyor. Yani biz zaten ev okulu mükemmel bir şekilde tamamladık. Bütün konularımızı bitirdik biliyorsunuz arkadaşlar. Aynı zamanda uzaktan eğitimde 19 Haziran normalde okulun kapanış tarihiydi. Okul varmışçasına 19 Haziran'a kadar konular uzaktan eğitime devam ediyor. Peki biz şimdi ne yapacağız? Çok önemli, aslında videonun burası çok önemli. Yani tamam, okullar kapandı. Okullar artık açılmayacak. Artık biz 7. sınıfız. Peki ne yapacağız? Ya bir sürü soru işareti var kafamızda. Neden diyeceksiniz? Çünkü acayip gelişmeler oluyor ve bu gelişmelerin bir kötü yanı var, bir de iyi yanı var. Hani iyi yanı var mı hocam? Ne alaka? Abartma diyeceksin der gibisiniz gerçekten de. Ama bak şöyle düşünelim.
kötü yanları şu. Konu eksiklerimiz inanılmaz. Bir de bu arada şunu söylemiyorum. Hani çok canımız sıkıldı. Arkadaşlarımızı göremiyoruz. Okulumuzu göremiyoruz. Ne bileyim kantini özledik. Ne bileyim toz kokusunu özledik. Ne bileyim soru çözmeyi bile özledik yani. Ders çalışmayı bile özledik neredeyse. O kadar acayip hiç olmaz diyeceğimiz şeyler başımıza geldi. Evimize oturmaktan gerçekten de hani popomuz koltuğa yapıştı gerçekten de. Acayip sıkıldık. Yani çıkmak istiyoruz. İşte geçen hafta birkaç gün izin verdiler. Bu hafta birkaç gün daha izin verecekler. Mutlu oluyoruz, geziyoruz, tozuyoruz. Ama bu psikolojik boyutunu bir yere bırakırsak eğitimle alakalı tarafında çok büyük konu eksiklerimiz ortaya çıktı. Yani inanılmaz önemli burası. Arkadaşlar inanılmaz önemli. Neden diyeceksin? Çünkü biz 6. sınıfın 2. döneminde göreceğimiz o konular aslında 7. sınıfta, 8'de, 9'da, 10'da, 11'de acayip temel konular. Bu acayip temel konuları kaçırdık. Peki biz bu acayip temel konuları kaçırdıysak nasıl hazırlanabiliriz? Bir kere şunu unutmayacağız. Çok zamanımız var. Hani bir kötü var, bir iyi yanı var değil mi? İyi yanı da şu. Çok zamanımız var. Evde oturuyoruz. Ne bileyim dışarıda kafeler açık değil. Gezecek, tozacak yerler açık değil. Ne yapacağız? Evde oturacağız. Kendimizi geliştireceğiz. Peki nasıl geliştireceğiz? Bu arada şunu unutmayalım. Hem eğleneceğiz hem öğreneceğiz. Bakın hem Brawl Stars oynayacaksınız. Hem ne bileyim Netflix izleyeceksiniz. Hem ne bileyim sallıyorum televizyon izleyeceksiniz. Ama onun yanında ne yapacaksınız? Aynı zamanda ders yapacaksınız. Ders çalışacaksınız. Soru çözeceğiz. Aynı zamanda bizim videoları izleyeceğiz. Ev okulu izleyeceğiz. Onun dışında yaz kamplarımızı izleyeceğiz. Yaz kamplarında ne yapacağız peki? Bir kere şunu unutmayın. Efsaneleşmiş yaz kamplarımız geliyor. 6'dan 7'ye hazırlık kampımız. 6'dan 7'ye hazırlık kampımızda tüm konuları, tüm dersleri mutlaka işleyeceğiz. Ve sizinle beraber en önemlisi bu sene ortaya çıkan bu problemden dolayı normalde biz ev okulu 2,5 aydır yapıyoruz. Ev okulda 7. 6. sınıfın tüm eksik konularını tamamladık. Yani ikinci dönemi bitirdik ev okulda. Ev okulun videoları kanalda duruyor. Mutlaka eğer kaçırdıysanız tekrar izleyin. Ama biz 6'dan 7'ye hazırlık kampında hem ev okulda yaptığımız 6. sınıfın ikinci dönemini hem de 7. sınıfa ilk adımlarımızı atacağız. Dolayısıyla muhteşem bir şekilde hem yaz kamplarımızda sizi destekleyeceğiz. Hiçbir zaman boş kalmayacaksınız, merak etmeyin. Hem sıkmadan ama hem eğleneceğiz hem öğreneceğiz. Unutmayın, hem eğleneceğiz hem öğreneceğiz. Ama tekrar söylüyorum, bu büyük problemlerden dolayı öğrenmeyi asla ve asla ihmal etmeyeceğiz. Herkes hazırlıklı olsun. Mükemmel yaz kamplarımız geliyor. Mükemmel bir şekilde çalışmaya başlayacağız. Ama tekrar söylüyorum, zamanımız çok var. Eylül'e kadar inanılmaz büyük bir zamanımız var. Yaz tatilimiz uzadı. Evde oturmaktan kafeler açık değil, bilmem ne açık değil. Bütün şehirler arası yollar kapalı, bir yere gidemiyoruz. Bari kendimizi geliştirelim bu zamanda. Hadi bakalım ödüllü sorumuzu yapın, yorumlara yollayın.